Fındık. Fındık. Dur. Nerede para ya? Dur bir sakin ol. Abla. Ya ben fındığın kulübesine bir para saklamıştım. Sen mi aldın onu?
Kafayı mı yedin kız? Ne parası?
Doğru söyle.
Ya ne? Ne parası anlamadım.
Ya bu Karan'la yaptığımız plan var ya. Hı. Onu böyle basit bir hırsızlık süsü vermek için biz bir para istedik. Flash disk karşılığında. Ben de aldım o parayı fındığın kulübesine koydum ama şimdi yok.
Oha! Siz şantajla para mı istediniz?
Mecbur kaldık. Annem mi aldı ki?
Şimdi o parayı bulsaydı çoktan bizi parayla dövüyor olurdu.
Ya ne yapacağım ben? Nereden bulacağım o parayı ya? Nereye gider?
Ay inşallah bulamazsınız. Ya demişsiniz zaten ki her şeyi karıştırmışsınız ya. Bir de şantajla para almak ne ya? Utanmadan bir de yiyecek miydin?
İhtiyacı olan birine verecektim. Beni kendinle karıştırma. Benim senin gibi Aziz'in pis parasına ihtiyacım yok çünkü.
Terbiyesizlik yapma. Doğru konuş.
Sana ne oluyor hem ya? Sana mı kaldı Aziz'in parasını korumak?
Ya Aziz'i batırmakla elinize ne geçecek sizin ya? Zaten koskoca yatırımı çöp etmişsiniz.
Sen nereden biliyorsun bunu? Yine mi görüştün sen Aziz'le? Ne oldu? Gelip sana mı ağladı imar iznini alamıyorum diye?
Araziye yatırdığı bütün para havaya gitmiş.
Ay çok üzüldüm. Ne yaptın? Sarılıp teselli mi ettin? Ya sen iğrençsin var ya, iğrençsin. Artık benim iyice midemi bulandırıyorsun.
Doğru konuş benimle. Ablanım lan ben senin. Ne bu be? Yetti ha! Alttan alıyorum alıyorum üste çıkmak için can atıyorsun ya.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Hiçbir şeyin değilim. Ne dedim ya? Ne?
Ya ne vuruyorsun be?
Vallahi döveceğim. Özür dile.
Dilemeyeceğim ya.
Ya özür dile.
Dilemeyeceğim işte ya. Dilemeyeceğim. Çekil.
Özür, özür dileyeceksin.
Dilemeyeceğim işte. Dilemeyeceğim. Dilemeyeceğim.
Öz, özür dileyeceksin.
Dilemeyeceğim. Dilemeyeceğim ya. Çekil. Çekil tamam. Bırak. Hamilesin diye bir şey yapmıyorum. Hamilesin diye. Ama vallahi artık canını okurum senin ha. Yeter. Ben senin derdini biliyorum zaten.
Ha, neymiş?
Aziz'in metresisin ya, parasını yiyemeyeceksin diye çatlıyorsun. Çatlıyorsun metres.
Me Bana metres deme.
Şimdi.
Metres falan değilim. Ben metres falan değilim.
Vurma bana, vurma!
Nihal! Nihal ne oluyor?
Yok bir şey. Ben de bunu arıyordum ya.
O ne?
Vitamin.
Ver bakayım içinde ne yazıyor okuyayım.
Anne neyini okuyacaksın ya? Anne bak ya dayanamıyorum artık yeter. Çok üstüme geliyorsun. Yemin ederim üstüme geliyorsun.
Kız sen niye her şeyi zırlayıp duruyorsun böyle? Kaç gündür toparlayamadın kızım. Yok yumurta kokuyor, yok peynir kokuyor. Sabahları mide bulantısıyla uyanıyorsun. Hani evli olduğunu bilsem diyeceğim ki...
Ne diyeceksin? Hamile misin mi diyeceksin? Anne nasıl böyle bir şey yakıştırırsın ya? Ayıp değil mi? Bana bir daha o kelimeyi kullanmayacaksın.
Ya sen de azıcık şerefli ol. Çekil.
Özür dile. Özür dile.
Anne.
Aysel bak bakayım telefonundan en yakın nöbetçi eczane nerede?
Ha, ağrı kesici mi lazım? Var bende.
Yok. Gebelik testi alacağız. Alacağız. Nihal benim yanımda yapacak o testi.